Evet sayın seyirciler, Metin Oktay Doğanlar City maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi Doğanlar'da top. Recep'e uzun bir pas. Recep çizgiye kadar indi vurdu. Kaleci Mehmet. Şimdi Serdar verdi sola Bartu'ya. Can Erhan'a vermek istedi, gelmedi. İskender girdi araya, şimdi Ercan. Verdi Recep'e. Recep vurdu yine çizgiden. Aykan aldı topu. Şimdi Recep içeriye. Ercan vurdu ve gol sayın seyirciler. Maçın önü başı golle başladı. Ercan'ın golü. Doğanlar bir sıfır önde. Evet, Ercan'ın golüyle Doğanlar City bir sıfır önde. Şimdi top tekrardan Ercan'la uzaklardan vurdu. Bartu izin vermedi. Recep'te kaldı top. Orada Recep'e yapılan müdahale faul. Şimdi Ercan kullanacak serbest vuruşu. Hakem verdiği işaretini. Ercan içeriye yerden düşündü. Aykan verdi İskender'i. İskender'den tek pas. Aykan vurdu. Kaleci Mehmet Ali. Erhan sıyrıldı. İlerliyor çizgide. Şimdi geçti. İkinci çalımı, üçüncü çalımı verdi Can'a. Can kaptırdı. Şimdi Korhan. Can'ın presi var. Can geri aldı topu. Erhan'a verdi. Erhan kaleyle karşı karşıya vurdu ve gol! Erhan'ın golü, bir bir oldu durum sayın seyirciler. Bartu kullanıyor. Başladı Tayfun'a. Tayfun en sağa verdi Serdar. Serdar vurdu uzaklardan, yerden Ömer'den döndü. Ömer verdi Ercan'a. Ercan ilerliyor şimdi en sağ Recep'e. Orada defanstan çok kritik bir müdahale. Recep'e çok güzel bir ara pası. Recep kaleyle karşı karşıya vurdu. Doğukan çizgiden çıkardı. Top hala Recep'te. Çizgiden şimdi içeriye. Serdar uzaklaştırdı. Doğukan verdi Tayfun'a. Tayfun'dan Can'a. Can vurdu. Kaleci Muhammed. Şimdi Tayfun güzel dokundu orada. Verdi Erhan'a ama Erhan'ın pası geçmedi. Ömer girdi araya. Maç hızlı başladı. Bartu güzel çaldı topu, içeriye verdi. Can vurdu ve gol! Golün yarısı Bartu'nun sayın seyirciler. Can'ın golü. Metin Oktay iki bir önde. Evet, Can'ın golüyle Metin Oktay iki bir öne geçti. Şimdi Ömer. Ömer vurdu. Kaleci Mehmet Ali için kolay bir top. Hemen başlattı eliyle Can'a. Can şut pozisyonu arıyor. Dar açıdan vurdu. Dışarıda. İskender. Ömer'e vermek istedi, biraz yavaş.
Erhan verdi Can'a. Can vurdu, direkten döndü. Hücum devam ediyor şimdi Erhan. Orada iki kişinin sıkıştırması var. Erhan kaptırdı topu. Şimdi Ömer. Verdi sağa Ercan'a. Ercan geçti tekrardan Ömer. İyi kapanıyor Metin Oktay. Korhan'a geldi pas şimdi. Korhan uzaklardan vurdu dışarıda. Doğukan verdi ortaya Erhan'a. Erhan'dan tek pas Bartu'ya. İyi paslaşıyor Metin Oktay. Bartu uzaklardan vurdu dışarıda. Mehmet Ali kullanıyor serbest vuruşu. Can'a doğru gönderdi. Can tek pas Erhan'a. Erhan alamadı önünü orada. Orada Serdar'ın müdahalesi faul. Erhan. Erhan sıyrıldı İskender'den, yerden vurdu. Kaleci Muhammed. Hücum devam ediyor. Serdar verdi Tayfun'a. Tayfun iki kişinin arasında. Recep kaptı orada topu. Bıraktı Ercan'a. Ercan oyunu açtı. Aykan'a doğru gönderdi. Aykan geçemiyor orada. Doğukan'ın müdahalesi faul. Ercan direkt kaleye vurdu. Mehmet Ali ikinci bir kafa. Serdar çizgiden çıkardı. Sonrasında orada bir müdahale var. Penaltı noktasını gösteriyor hakem Ferhat Hoca. Evet, Doğanlar penaltı kazandı sayın seyirciler. Ceza sahasında Aykan'a sert bir müdahale oldu. Hakem işaretini verecek. Verdi. İskender vurdu, kaleci Mehmet Ali. Mükemmel bir kurtarış Mehmet Ali'den. Bartu vurdu uzaklardan, mükemmel bir gol sayın seyirciler. Penaltıdan sonra hemen attı Bartu hızlı hücumda. Bartu'nun golü üç bir oldu durum. Bartu'nun şık golüyle üç bir oldu durum. Metin Oktay çok iyi başladı maça. Bakalım ilerleyen dakikalarda bizi neler bekliyor. Şimdi Ercan. Ercan sıyrılma düşüncesinde sıyrıldı. İlerliyor. Bir çalım daha. Vurdu Mehmet Ali. Bartu verdi şimdi Erhan'a. Sağdan Serdar'ın koşusu var. Erhan gönderdi ona güzel bir pas. Serdar vurdu dar açıdan dışarıda. Can. Can topu saklıyor. Geçti. Şut pozisyonu erkenden vurdu uzaklardan dışarıda. Muhammed uzaklaştırdı topu. Önde presi var Metin Oktay'ın. Erhan'ın presi var. Korhan kaybetmedi. Verdi Ömer'e. Ömer şimdi ilerliyor. Ömer'in açık alan bulması lazım kendine. Metin Oktay iyi kapanıyor. Orada gerçekten şanssız bir gol yedi Mehmet Ali. Korhan'ın golü. üç iki oldu durum. Tebrik ediyoruz Korhan'ı.
Korhan'ın golüyle üç iki oldu durum. Maç gerçekten çok heyecanlı sayın seyirciler. Bartu yükseltti topu. Muhammed'de kaldı top. Verdi şimdi Ömer'e. Uzak noktaya Recep'e doğru. Recep sıyrılabilecek mi? Orada Serdar'ın presi var. Serdar aldı topu. Out. İskender geriye döndü Korhan'a. Can'ın presi var önde. Neredeyse kapıyordu topu. Şimdi Ercan. Ercan sıyrıldı. Ercan vurdu. Doğukan kapattı orada. Oyun devam ediyor Erhan. Erhan ilerliyor. Verdi Can'a. Can orada istediği gibi dokunamadı topa. Şimdi Doğukan'ın önünde kaldı. Doğukan vurdu. Kaleci Muhammed. Ercan uzun bir top. Oyun devam ediyor sayın seyirciler. Tayfun verdi Doğukan'a. Verdi şimdi Erhan. Sol tarafa Can'a. Can vurdu. Recep'ten döndü. Metin Oktay bir serbest vuruş daha kazandı sayın seyirciler. Daha tehlikeli bir nokta. Bartu vurdu kaleye, barajdan döndü. Ercan'dan çok şık bir hareket. Topu saklıyor Ercan şimdi. Bıraktı Ömer'e. Ömer vurdu. Kaleci Mehmet Ali. Korner kullanıldı. Ercan dokunamadı. Sonrasında Tayfun izin vermedi İskender'in geçmesini. Şimdi Erhan'a çok güzel bir pas. Erhan'dan Can'a. Can kaleyle karşı karşıya. Can vurdu. Kaleci Muhammed. Çok yerinde çıktı orada. Şimdi Recep verdi Ercan'a. Ercan'dan Ömer'e. Tekrardan Ercan. Ayağından kaçırdı topu Ercan. Tayfun verdi Erhan'a. Erhan geçti orada iki kişiyi. Can tekrardan Erhan. Out. Kullanıldı korner Bartu. İçeriye Erhan'a. Orada vurmasına izin vermedi Korhan. Sonrasında çoklu pres var orada. Doğanlar topu kaptı. Orada Ercan'ın müdahalesi var, faul. Can vurdu, mükemmel bir gol sayın seyirciler. Bir anda topu kaptı, golü attı Can. dört iki oldu durum. Gerçekten kaleyi gördüm, affetmiyor Can bugün. Evet, ikinci yarının hemen başında Can Papatya'nın golüyle dört iki oldu durum. Metin Oktay gerçekten etkili bugün. Şimdi Aykan koşuyor. Aldı topu, geldi geriye Korhan'a. Can girdi araya. Can bıraktı Erhan'a. Orada vuramadı Tayfun. Out. Ömer. Ömer geçti.
Şimdi İskender'de top. Ömer çok tuttu topu ayağında ama kaybetmedi neyse ki. İskender'in ara pasına Serdar girdi araya, verdi şimdi Can'a. Can sıyrıldı. Can vuramadı orada. Can'a bir müdahale var. Faul. Çok tehlikeli bir nokta sayın seyirciler. Metin Oktay serbest vuruş kullanıyor. Erhan vurdu. Dışarıda. Erhan indirdi kafayla. İskender izin vermedi topu almasına Can'ın. Şimdi Ömer kaldırdı Recep'e. Recep kafayı vurdu. Doğukan girdi orada araya. Top ortada dolaşıyor bu dakikalarda. Korhan verdi Aykan'a. Aykan şut pozisyonu arıyor, vurdu. Doğukan'dan döndü. Sonrasında out sayın seyirciler. Bartu, Erhan tek pas. Tekrardan Bartu. Uzak noktayı düşündü. Can kafayla indirdi Erhan. Vuramadı. Çok net bir pozisyon kaçtı sayın seyirciler. Muhammed hemen başlattı eliyle. Ercan'a orada pres var. Tayfun'a yapılan müdahale faul. Serdar verdi Doğukan'a. Doğukan tekrardan Can. Şimdi Bartu bomboş vurdu. Kaleci Muhammed. Bartu kullanıyor, korneri kullandı. Muhammed hemen kontrol etti orada. Eliyle başlattı şimdi Ercan'a. Tayfun girdi araya. Erhan orada izin vermiyor geçmesine ama Erhan geri aldı topu. Şimdi top Doğanlar'da. Ömer verdi Aykan'a. Aykan da açıdan vurmayı denedi dışarıda. Can geriye döndü Serdar. Serdar uzun pas denedi Tayfun'a. Tayfun kafayla indiremedi. Şimdi Muhammed başladı eliyle Ömer. Ercan tek pas İskender'e. Serdar daha hızlı orada. Top çıkmadı oyunda sayın seyirciler. Şimdi Bartu hızlı hücum şansı olabilir. Erhan ikiye bir. Tayfun boş. Erhan göremedi orada. Korner sayın seyirciler. Hemen kullanıldı korner. Tayfun vurdu kafayı, olmadı. Out. Erhan kullandı korneri yerden. Tayfun vuramadı. Defans girdi araya. Şimdi Ömer. Ömer verdi Ercan'a. Ercan. Ercan biraz ayağından açtı. Doğukan müdahale etti top, topa ama top hala Doğanlar'da sayın seyirciler. Sonrasında Bartu girdi araya. Top Doğanlar'da. Şimdi Recep. Recep sıyrıldı içeriye. Ömer bomboş. Ömer vurdu. Mehmet Ali'den bir inanılmaz kurtarış daha sayın seyirciler. Tayfun. Tayfun'dan şık bir hareket. Döndü Bartu'ya. Recep aldı topu orada. Ercan çok güzel bıraktı. Ömer vurdu ve gol sayın seyirciler. Ömer'in golü. dört üç oldu durum. Doğanlar maçı bırakmıyor.
Serdar izin vermedi orada. Şimdi Bartu. Serdar bindiriyor. Serdar'a bir pas. Serdar Can'ı düşündü. Orada kritik bir müdahale var Begli'den. Korner kullanılacak. Serdar kaldırdı topu. Tayfun vurdu kafayı dışarıda. Ercan kaldırdı topu içeriye. Aykan göğsüyle çok güzel indirdi. Ömer vurdu. Defanstan döndü. Şimdi Ercan bıraktı Recep'e. Recep vurdu dışarıda. Out. Muhammed başlattı eliyle Begli. Ercan. Son on dakikaya girdik sayın seyirciler. dört üç önde Metin Oktay. Ömer vurdu. Doğukan'dan döndü. Top oyunda. Doğanlar bindiriyor bu dakikalarda. Topa daha çok sahip olmaya başladı. Begli pres sonucu uzaklaştırdı topu ama Recep'te kaldı top. Recep geçti. Recep'in pası hatalı. Şimdi kontra atak şansı Metin Oktay adına. Erhan sıyrıldı. Erhan pas vermek istedi Serdar'a. Defansın müdahalesi var, korner. Korner kullanılıyor. Erhan kullandı korneri. Can'a gelmedi. Begli'den kritik müdahale. Şimdi Doğukan. Doğukan sıyrılamadı. Tayfun'un müdahalesi kritik orada. Erhan'la kaldı top. Erhan saklıyor topu. İki kişinin presi var orada. Orada Erhan'ın müdahalesi faul. Ömer çaldı topu. Bıraktı Recep'e. Recep'in pası zayıf orada. Kaleye vurabilirdi. Şimdi Ercan sıyrılma düşüncesinde indi çizgiye kadar vurdu dışarıda. Ercan verdi Aykan'a. Aykan Recep'e bıraktı. Bomboş kaleye dokunamadı Recep topu sayın seyirciler. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Recep dokunmasaydı gol olacaktı büyük ihtimalle. Şimdi Bartu bıraktı Erhan'a. Erhan kurtardı topu. Bir çalım daha. Bıraktı Can bomboş, Can vurdu ve gol! Can'ın golü.
Sizin de.
beş üç oldu durum sayın seyirciler. Metin Oktay Can'ın golüyle farkı ikiye çıkardı. Artık son beş dakikaya girmek üzereyiz. Metin Oktay Doğanların namağlup serisini bozacak gibi gözüküyor sayın seyirciler. Şimdi Bartu, Can. Orada defans girdi araya. Muhammed pas düşündü Begli'ye. Begli uzaklaştırma düşüncesinde top yine Muhammed'de kaldı. Başlattı eliyle Ercan'a. Ercan kontrol edemedi. Yüksek bir top. Serdar bıraktı Erhan'a. Erhan geçemedi orada Begli'yi. Şimdi Aykan, Ömer.
Ömer tekrardan bıraktı Aykan'a. Defansın müdahalesi var, korner. Erhan. Erhan sıyrıldı. Sonrasında Ömer girdi araya. Metin Oktay kaptı topu Tayfun. Aykan koştu ve aldı topu sayın seyirciler. Bıraktı Ercan'a. Ercan. Ömer kaldırdı topu içeriye doğru. Doğukan izin vermiyor. Şimdi Korhan bıraktı Begli'ye. Begli'den Ömer'e. Ömer vurdu ve gol sayın seyirciler. Ömer'in golü. Farkı bire indirdi Doğanlar. Şimdi hızlı hücum şansı Can. Can sıyrıldı. Can gidiyor. Can vurdu ve gol. Doğanların umutlarını bitiriyor Can. Can'ın golü.